For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere kaç gündür Trump'ın konuşmasını bekliyorduk. Tüm kripto piyasalar ona adapte olmuştu. Neler diyecek, yine neler söyleyecek, trend oluşacak mı, pozitif mi olacak, negatif mi olacak, stratejik rezerv olarak kabul edilecek mi Bitcoin vesaire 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 derken dün Trump öyle konuştu, öyle konuştu ki yani resmen hani pump yapıyorlar derler, resmen pump yapmak için konuştu dün. Bu da gösteriyor ki Trump kazanırsa eğer kripto piyasaları gerçekten güzel günler bekliyor. Ben önceden negatiftim açıkçası. Ama konuştuklarını dün dinledikten sonra hakikaten kripto için gerçek boğa o zaman başlayacak gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz Trump neler demiş bir onu üzerinden geçeyim, Türkçesini yapayım. Çünkü İngilizce olmadığı için sağdan soldan kaynaklara bakıyor arkadaşlar. Ben canlı olarak izledim. Şimdi Bitcoin topluluğunun başardıklarına karşı saygı ve hayranlık doluyum dedi. İnsanların mucizesidir dedi Bitcoin. ABD'nin kripto teknolojisini benimsemezse Çin ve diğer ülkelerin bu teknolojiye hakim olacağını söyledi ve buna izin veremeyiz dedi. İşte Bitcoin Ay'a gidiyor. Hani derler ya moon moon falan yaparlar ya. O da aynı şekilde Bitcoin Ay'a gidiyor, Ay'a gidecek ve Amerika'nın da buna öncülük etmesini istiyorum dedi. Ve Bitcoin'inizi de asla satmayın dedi. En önemli kurduğu ifadelerden birisi bence bu. Bitcoin'inizi asla satmayın dedi. Kripto paranın Amerika'da üretilmesini istiyorum. Madenciliğin Amerika'da olmasını istiyorum dedi. Seçildiğimde Bitcoin ve kripto para Başkanlık Danışma Kurulu atayacak. Yani Bitcoin özel. Stratejik bir ulusal Bitcoin stoğu yaratacağız diyor. Yani işte en önemli konulardan birisi de buydu. Stratejik rezerv olarak açıklayacak mı? Stratejik rezerv olarak açıkladı. Stratejik rezerv nedir? Şimdi ülkeler Merkez Bankası mesela bizim sürekli döviz depoluyor, altın depoluyor kara günler için yedek akçe gibi. Stratejik rezerv dedikleri de o işte yedek akçe. Arkada ülkeler çeşitlendirirler. Merkez bankalarında veya farklı kurulları oluyor onların. Alımlar yapıyorlar. Mesela bizim Türkiye'nin neyi var? Altını çok var. Doları var. Biraz Japon yeni var. Çin yuanı var. Ruble var. Gerçi onlar küçük rakamlardı. İşte stratejik rezervden kastımız o kötü günler için ayrılan ve saklanan çeşitlendirilmiş para stoğu veya mal stoğu, emtia stoğudur.
İşte en çok alkış alan konuşmalarından birisi de bu SEC Başkanı Gary Gensler'ı ilk gün kovacağım dedi. Ve Bitcoin'in geleceğini engelleyecek kişilerden birisi olmamasını istiyor Gary Gensler'in. Görevden alacağım dedi. Net bir şekilde söyledi bunu. Biliyorsunuz Gary Gensler, Coinbase ve Binance gibi şirketlere karşı görüşleri ve kanun yaptırım eylemleri nedeniyle kripto endüstrisinde pek sevilen bir kişi değil. Biliyorsunuz CZ o sayede içeri girdi. Coinbase'e de bayağı bir üzerine gitti. Ceza ödetti falan. Ama şu an üzerlerinde baskıyı birazcık azalttı Coinbase'in ve Binance'ın. Adam resmen kripto dünyasına düşman olarak görülüyor çünkü ve sevilmiyor. İşte son olarak da Trump ayrıca ABD'yi gezegenin kripto başkenti yapma sözü verdi. Bitcoin'in de dolar statüsüne hiçbir tehdit olmadığını söyledi. Bir de biliyorsunuz Fed'in stable coin çıkartma niyeti vardı. Onu da engelleyeceğini söyledi. Burada en önemli konu stratejik rezerv olayıydı. Beklentileri karşıladı. Trump hiç olumsuz konuşmadı. Emin olun ufacık bir olumsuz konuşsa şu an Bitcoin %3, %5'lerde eksideydi. Çok net, çok pozitif konuştu. Bu da benim kafamda boğanın başlayacağı tarihle alakalı bazı düşünceler oluşturdu. Belirledim kafamda şahsen. Sadece benim tahminimden bir ay kadar önce başlayacak gibi gözüküyor. Neyse bunu zamanı gelince ben videolarla sizlere anlatırım. Şu an bakın yine alınacak zaman değil kripto, yani stoklanacak zaman değil. Emin olun sert bir düşüş yapacaklar yine. Genel olarak kriptolarda diyorum %15, %20 düşünüyorum. O yüzden çok aceleci olmayın. Biraz daha zaman var. Alınacağı zamanı zaten ben sizlerle burada paylaşacağım inşallah tespit edebilirsek. Ben de o esnada almaya başlayacağım. Sadece Luna Classic özelinde değil bakın. Genel olarak kripto piyasaları bahsediyorum size. Çok uzak değil gözüken. Çünkü bazı olaylar var önümüzdeki süreçte. O olaylar peşi sıra görebilenler için net bir şekilde boğanın başlayacağı tarihi zaten fikir edinmesini sağlıyor. Bizim gibi yıllardır trade eden insanlar artık öngörümüz daha kolay oluyor normal insanlara göre şahsen. Benim öngörüme göre de şu an kafamda bir tarih netleşti. Onu da sizlerle paylaşacağım. Biraz daha netleşsin istiyorum bazı şeyler. Ama çok güzel günler olacak. Onu da size söyleyeyim kripto piyasasında.
Yani şu an şahsen bazı şeyler kafamda netleşmeye başladı. Alımlarla alakalı, kriptolarla alakalı. Neyse, bunun zamanı gelince sizlere anlatırım. Şimdi Luna Classic, yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim gibi yıllardır trade edenlerle daha dün bu işe başlayanlar arasında bakış açısı farkı ve tecrübe farkı vardır. Bakın onlar duygularıyla işlem yaparlar. Ben bu işe zerre duygumu karıştırmıyorum. Bakın duyguyu karıştırırsanız zaten mesela Lunc'a aşık oluyorsunuz. Bu duyguyu karıştırmaktır. Böyle duyguyu karıştırırsanız zaten müsait olamazsınız. Luna Classic gider, diğeri gelir. Yani bir sevgilim gider, bir sevgilim gelir. Öyle düşünmeniz lazım. Benim sizlere karşı avantajım objektif olarak bakabiliyorum. Umurumda değil yani. Atıyorum Luna Classic veya Bitcoin veya bir kripto para. Baktım ümit vermiyor, satar geçerim. İnşallah bu mantaliteyi sizler oturtursunuz. Yani sonuçta ona sahip olunca kesin kazanmayacağım, kazanacağım diye bir düşünceye kapılırsanız o sizi zaten negatif etkileyecek sonuçlara bakımından da. Ama tekrar tekrar diyorum ben size, şu an ben kafamda boğanın başlayacağı tarihi hemen hemen netleştirdiğim gibi önümüzdeki şeyleri de görelim. Sizlere zaten videolarda vesaire falan anlatacağım. Acelesi yok şu anda. Boğa başlamadan önce bir sağlam bir aşağı yapacaklardır muhtemelen. İşte o sağlam aşağıda ben sizlere söyleyeceğim ki yumulun. <laughs> Yani kriptolara dalın. Yavaş yavaş. Tabii ki bir noktadan dalınmaz. Kademe kademe, kademe kademe. Şu an daha zamanı var. Şimdi muhtemelen hiç bakmadım dünden beri kripto fenomenlerine. Coşmuşlardır yine. Uçacağız, kaçacağız falan filan. Şimdi Temmuz, Ağustos belki de Eylül'de bir kafalarına bir %15, %20 daha çakacaklar aşağı. Orada yine tekrardan yok olacak gidecekler. Asıl boğa ondan sonra başlayacak. Yani bakalım şu anlık bir senaryo var kafamda. Tekrar diyorum kafamda netleştirdim kriptolara gireceğim zamanı. Sizlerle de paylaşacağım. Daha da önümüzdeki süreçlerde neler olacak bir onu görelim. Şimdi Luna Classic'te ben 70 bini bekliyorum. Birazcık daha çıktığında bekliyorum 91-93 aralığına. Oradan bir kafasına short çakacağız inşallah. Stopumuz da 10.100 olur. Şu an giriş için erken. Bekliyorum şu anda Luna, yani Luna Classic'le alakalı şu an yaptığımız sadece kısa vadeli short long olayları. Yani uzun vadeli girişle alakalı demiyorum ben size. Giriyorum 9000'den atıyorum, 7000'den satıyorum. Giriyorum 8000'den satıyorum 6000'den. Öyle ufak ufak şeyler. Luna Classic dün çok tepki vermedi Trump'a. Zaten Luna Classic'in kendi gündemi farklıdır. Bitcoin'e bir de bakalım. Hep onu konuştu Trump. Çok mu uzattım videoyu?
Şimdi Bitcoin, ben sizlere dünkü videomda da dedim. Luna Classic'te 9500, Bitcoin'de 70.000 olabilirdi. Şimdi hafta sonu olduğu için, belki de hacimler düşük olduğu için bir hareket başlamadı, bilmiyorum. Bu gece 12'den sonra muhtemelen hareket başlar diye düşünüyorum. Bakın düşünüyorum, sadece tahmin. Bir 69.000 70.000'i falan bir dener diye tahminim var. Gerçi dün 70.000'i dener demiştim size ama kaçtan dönmüş? 69.400'den dönmüş. Yetersiz bu. 69.800 69.900'ü görmesi lazım mantıken. Bu gece bence 12'den sonra başlar. Belki Çin seansından da başlar. Bilemiyorum. Bir yukarı hamle yapmalı. Ondan sonraki hamleyi de kestirebilmemiz için 70.000 üzerine bakalım. Çıkabiliyor mu, çıkamıyor mu? Bir onu izlememiz lazım. Ondan sonra daha sağlam bir yorum yaparız. Şu an genel olarak görünümler pozitif, negatif olacak bir şey yok. Bakın çarşamba günü FED faiz kararı var. Pazartesi belki kısmen salıda pozitif gidebilir. Ama ondan sonra bir piyasada stres başlayabilir belki düşüşle alakalı. Bilginiz olsun. Bugünü yarını pozitif olarak değerlendirmeyi düşünün derim ben size. Evet, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.